Böyle giderse sen daha çok ilaç içersin anneciğim. Kıymetli oğlun da artık seni dinlemiyor.
Dila.
Ne var Mehveş, yalan mı? Kesin o kadının yanına götürmüştür çocuğu. Artık eve de dönmez onlar. Yarın öbür gün dünyanın bir ucundan kart atarlarsa sana şaşırma sakın.
Kes sesini.
Şimdi esas kararı sen vereceksin anne. Ya yenildiğini kabul edeceksin ya da sevgili oğlundan vazgeçeceksin.
Mehveş ver telefonumu. Alo Şahin Bey merhaba, nasılsınız? Ben Elif Kara hakkında bir ihbarda bulunmak istiyorum. Maalesef uzaklaştırma kararını ihlal ettiler ve şu an küçük kızla beraber çiftlikte. Acil gidin lütfen.
Ümran Hanım ne yaptın sen?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.